Merhaba arkadaşlar. Bu ayki matematik sorumuz 2022 Mart ayı örnek sorularının birinci sorusu. Öncelikle sorumuzu okuyarak başlayalım. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı olan dikdörtgen şeklindeki sarı ve mavi renkli kağıtların uzun kenarları aşağıdaki gibi çakıştırıldığında bir kare elde edilmiştir. Bu kağıtlardan birinin bir yüzünün alanı 60 santimetre karedir. Buna göre diğer kağıdın bir yüzünün santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar, öncelikle şeklimizi iyi incelememiz gerekiyor. İki tane dikdörtgenimiz uzun kenarları çakışacak şekilde birleştirilmiş ve bu birleştirilme sonucunda bir kare elde edilmiş. Ve bizim için önemli olan karenin ve dikdörtgenlerin kenarlarının doğal sayı olması gerektiği. Buna dikkat ederek şıklardan sorumuzu çözebiliriz. Dikdörtgenlerden birinin alanı 60 cm kare, diğeri 40 cm kare olursa eğer 60 ile 40'ı topladığımızda 100 cm kare olur. O zaman karemizin bir kenarının uzunluğu 10 cm olabilir. 10 cm olduğunda karenin bir kenarının uzunluğu hem 60 hem de 40 10'a kalansız bölünebildiği için 40 cm kare olabilir. Eğer dikdörtgenlerden birinin alanı 60 cm kare, diğerinin alanı 84 cm kare olursa eğer 60 ile 84'ü topladığımızda 144 cm kare eder. O zaman karenin bir kenarının uzunluğu 12 cm olur. Karenin bir kenarının uzunluğu 12 cm olduğunda hem 84 hem de 60 12'ye kalansız bölünebilmektedir. Bundan dolayı dikdörtgenlerden birinin alanı 60 olduğunda diğeri 84 olabilir. C şıkkına geldiğimizde eğer dikdörtgenlerden birinin alanı 60, diğerinin alanı 136 cm kare dersek 136 ile 60'ı topladığımızda 196 olur. Bu sayı 14'ün karesi olduğu için karenin bir kenarının uzunluğu 14 cm olur. Karenin bir kenarının uzunluğu 14 cm olabilir. Fakat burada şöyle bir problem vardır. 14, 136 ve 60'ı kalansız bölemediği için dikdörtgenin diğer kenar uzunlukları doğal sayı olamaz. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır.